Merhaba, bugün sizlere Kudüs hakkında bilgi vereceğim. Gelin öncelikle Kudüs'ün fethini konuşalım. Kudüs fethinde Eyyubiler, Haçlılar devletleri rol alıyordu. Eyyubiler devletinin komutanı Selahaddin Eyyubi'ydi. Haçlıların komutanı ise Lüzinyanlı Gıy'dı. Kudüs'ün fethinde Kudüs'ün yakınındaki Tiberya'yı hedef alan Selahaddin Eyyubi, Tiberya'yı yavaş yavaş yıkıyordu. Bunun üzerine Lüzinyanlı Gıy, 1400 tapınak şövalyesi olan 20.000 kişilik ordusuyla Tiberya'yı Selahaddin Eyyubi'yi yenmeye gitti. Ama Selahaddin Eyyubi onun geleceğini biliyordu ve onun yolunun üzerindeki tüm su kaynaklarını kapatmıştı. Lüzinyanlı Gıy bunu bilmiyordu ve yola çoktan çıkmıştı. Yolda sularını bitiren ve su almak için kuyuya giden askerler suların kapatıldığını gördü. Bunun üzerine yolda su içemeden ölen asker sayısı fazla oldu. Lüzinyanlı Gıy ordusuyla geceleyin mola verdiğinde Selahaddin Eyyubi dört taraftan 30 bin askerle saldırdı. Lüzinyanlı Gıy adamlarıyla beraber öleceğini anlayınca ise ordusunu motive edip Selahaddin Eyyubi'ye doğru saldırdı. Ancak başaramadı. Mağlup oldu. Haçlılar mağlup olunca Eyyubi Kudüs'ü fethetti. Günümüze doğru gelince Kudüs sürekli tehdit altında kardeşlerim. İnşallah bir gün Kudüs'ü kurtaracağız.